Allah'ım ne kadar kısmetsiz bir kadınım. Benim yerime bir maskeyi tercih etti yani. Bir maskeyi, bir maskeyi.
Üzülme Kadriye anneciğim. Yani şöyle düşün. Tek aşk acısı çeken sen değilsin.
Anne izin ver. Ağzını burnunu kırayım Remzi denilen adamın. Düşüreyim maskesini.
Dul bir kadının masum hayalleriyle oynamak neymiş? Gösterelim ona.
Hayır, sakın ha. Benim ne kadar hayallerim yıkılmış olsa da medeni bir şekilde bu ilişkiye son vereceğiz. Hiçbir şeye karışmayın.
Üzülme Kadriye anne. Sen daha iyilerine layıksın. Maskesiz krallar yakışır sana.
Yeni aday çıkartma başımıza Şükrü. Anne bak neler geldi başına. Vazgeç şu evlilikten.
Vazgeçmeyeceğim. Elbet benim de alnımda birisi yazıyordur.
Bakayım. Ay Kadriye anne, seni üzmek istemem ama kimse yazmıyor.
Ya yürü git Hatice ya. Ya Allah aşkına ya.
Remzi Bey mesaj mı göndermiş yoksa?
Açmayacağım. Benim için her şey bitti. Ben bu ilişkiye noktayı koydum.
Anam, güzel anam. Açma tabii ki.
Ben çok merak ettim Kadriye anne. Ucundan acık açsan mı acaba?
Bilemedim ki.
Ay aç Kadriye anne, ne olacak? Beğenmezsen silersin.
Açma.
Aç.
Aç.
Açma.
Aç, aç.
Hadi aç. Hadi açsana Kadriye anne.
Açma anneciğim açma.
Aç, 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 aç.
Aç, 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 aç.
Aç Kadriye anne.
Ay, Potito'nun da hatırı büyük. Kalbi kırılmasın. Ah. Çayım bari.
Merhaba Kadriye Hanım. Sizi kırdığım için çok özür dilerim. Amacım sizi yüzüstü bırakıp gitmek değildi. Bana ikinci bir şans daha verirseniz çok mutlu olurum. Yarın her zamanki yerimizde saat 2'de sizi bekliyor olacağım. Ayrıca yarın sizinle almış olduğum çok önemli bir kararı paylaşmak istiyorum. Sevgiyle kalın.
Ay. Adama bir cevap vermek lazım Kadriye anne.
Ay bilemedim, kafam çok karıştı Hatice.
Vallahi bence herkes ikinci bir şansı hak eder.
Sevgi Pıtırcığım doğru söylüyor Kadriye anne. Son bir şans ver maskeli suvarine.
Sus Şükrü. Oyuna gelme anne. İkinci kez aynı hatayı yapma. Yaz hemen. Tak sepeti koluna. Herkes kendi yoluna. De anacığım, yaz anacığım.
Anam!
<laughs> Yavrum.
Anacığım.
Ey çaylar.
Çaylar. Bitti değil mi? Evlenmekten vazgeçti değil mi adam?
Hayır, vazgeçmedim. Aksine Remzi'nin benden bir şans istemesi çok hoşuma gitti. Benim için mücadele ediyor demek ki. Aşkımız için mücadele ediyor. Onun için ben yarın onunla buluşacağım.
Ay kocişim de benim için çok mücadele etmişti.
Ah, ne yapmıştı Hatice?
Flörtöz dönemlerimizde 2 gün Yakup'un kahvesine gitmeyip bizim mahalledeki kahveye gelmişti.
Ay, ay nasıl bir fedakarlık, nasıl bir fedakarlık bu mu yani?
Minik kuşum benim.
Hatice.
Şükrücüğüm.
Hatice.
Çaylar.
Oh.
Her zamanki buluştuğumuz yerde yarın görüşmek üzere Remzi Bey. Güzel oldu mu?
Harika çıktık Kadriye anne. Göster bakayım. Bak. Işığı doğru alarak bütün kırışıklıklardan kurtulduk.
<laughs> Sağ ol Hatice'm. Ver şimdi ben göndereyim bunu.
Tamam, ben de çay koyayım.
Bizim de yarın oraya gitmemiz lazım Şükrü.
Kılık değiştirip kamufle oluruz abi.
Aynen Şükrü. Bir noktaya sotelenip olan biteni izleriz.
Kadriye anneye yanlış yaparsa bineriz tepesine Cici Baba Remzi'nin.
Ay.
Tamam. Gitti. Kız çay ver artık.
Demleniyor.
Çay içersiniz.
İçeceğiz tabii Kadriye anne.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.